Ben seni sevdim. Ben seni sevdim. Bana bıraktığın yalnızlığı, sensizliği, tutamadığım ellerini, göremediğim gözlerini sevdim. Ben sende imkansızlığı ve yasakları sevdim. Varlığında bile kimse sevilmedi. Yokluğunda seni sevdiğim kadar. Yokluğunda seni sevdiğim kadar. Seninle ayrılığı bile sevdim. Bana acı verse dahi ben seni sevdim. Dış güzelliğini değil, iç güzelliğini sevdim senin. Duygu dolu sözlerini, içimi kıpırdatan sesini, o tatlı gülümsemeni sevdim. Ve Ağustos sıcağında sensiz üşümeyi sevdim. Geceleri odama süzülen hayalini, şafak vakti kaybolan gölgeni, yalansızlığını, dürüstlüğünü, sevgi dolu yüreğini sevdim senin. Gerçek sevginin ne demek olduğunu öğrendim seninle. Aşkın gururu bile ayaklar altına alacağını anladım. Benim için ulaşılmazın, imkansızlığın ve yasağımdın. Belki affedilmesi zor bir günah, belki de sevabımdın. Yalan dünyamda tek doğrumdun sen. Ben seni sevdim. Varlığında bile kimse sevilmedi. Yokluğunda seni sevdiğim kadar. Seninle var olan her şeyi sevdim. Sen bilmesen de geceleri odama yansıyan dumanlı gözlerini, seher vakti kaybolan gölgeni, beni yeniden var etmeni sevdim. Ben senin dış güzelliğini değil, beni benden alan ruhunu, güzelliğini sevdim. Elimde olsa seninle el ele bu şehrin sokaklarını gezmek, keşfedilmemiş yerlerini keşfetmek isterdim. Verdiğin huzur ile başımı göğsüne dayayıp güneşin doğuşunu seyretmek isterdim. Ben seni sevdim, başkasını değil. Ben seninle imkansızlığı, yasak bir aşkı, affedilmeyen bir günahı sevdim. Ben seni sevdim. Ben seni sevdim. Ben seni sevdim.